Çocuklar merhaba. Bu dersimizde mutlak değerli denklemler konusuna başlangıç yapacağız. Evet, öncelikli olarak örneğimize bir bakalım. Mutlak değer içerisinde x artı bir bölü iki eşittir üç denklemini sağlayan x değerlerinin bizden toplamını bulmamız isteniyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi a e, tanım olarak bakalım. E, bir pozitif reel sayı olmak üzere mutlak değer x eşittir a ise x ya a'ya eşittir ya da x eksi a'ya eşittir. Mutlak değer içerisinde x bölü y ayrı ayrı mutlak değerli olarak mutlak değer x bölü mutlak değer y'ye, <clears throat> y sıfırdan farklı olmak üzere eşit olabilir. Ya da mutlak değer içerisinde x çarpı y ayrı ayrı mutlak değer x ve mutlak değer y'nin çarpımına eşit olabilir. Şimdi sorumuzda mutlak değer içerisinde x artı bir bölü iki var. O halde ben bunu mutlak değer x artı bir bölü mutlak değer iki şeklinde yazabilirim. Bu özelliğimden dolayı. Peki ikinin mutlak değeri zaten ikiye eşittir ki eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak geçerse iki ile üçün çarpımı altı olacaktır. Mutlak değer x artı bir altıya eşitse o zaman bakın şimdi şurayı inceleyelim. Mutlak değer x a'ya eşitse x ya a'dır ya da eksi a'ya eşittir. O zaman mutlak değerin içindeki ifade ya altıdır ya da x artı bir eksi altıya eşittir. O zaman buradan x biri öbür tarafa eksi olarak atarsam altıdan bir çıkarsa beş kalır. X'imiz beş olabilir. Ya da biri yine öbür tarafa eksi olarak attığımda eksi altı, eksi bir, eksi yedi olur. O zaman x eksi yedi çıkar. Benden istenen x değerlerinin toplamı kaçtır? Bunu soruyordu. O zaman beş ile eksi yedinin toplamı da eksi iki olarak bulunur. Hemen ekran görüntümüzü alıyoruz bu sorumuzun. Şimdi diğer sorumuz mutlak değer içerisinde iki eksi x eksi dört eşit beş denkleminin çözüm kümesi bizden isteniyor. Şimdi mutlak değer içerisinde iki eksi x ifadesini yalnız bırakalım. dört öbür tarafa artı olarak giderse beş ile dördün toplamı dokuza eşit olacaktır. Şimdi buradan mutlak değerin içerisindeki ifade ya dokuza ya da eksi dokuza eşit olmalıdır. O halde iki eksi x eşittir dokuzdur ya da iki eksi x eşittir eksi dokuz olabilir. Şimdi her iki denklemi de ayrı ayrı çözüp çözüm kümesine ulaşabiliriz. X'i öbür tarafa atarsam artı olarak geçer. dokuzu bu tarafa atarsam da dokuz eksi olarak geçer. ikiden dokuz çıkarsa eksi yedi kalır. O zaman çözüm kümemizin ilk elemanı eksi yedi çıkar.
Burada da yine aynı şekilde x öbür tarafa artı olarak geçer. Eksi dokuz buraya artı olarak geçerse o zaman on bir eşittir x olacaktır. Bu da yine çözüm kümemizin ikinci elemanıdır. O halde çözüm kümemiz eksi yedi ve on birden oluşacaktır. Evet, görüntüsünü alalım sorumuzun. İkinci sorumuz üç çarpı mutlak değer bir eksi x artı iki eşit on bir denklemini sağlayan x değerlerinin toplamını bulmamız isteniyor. Yine burada mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakacağım. Daha sonra mutlak değeri açarak çözüme ulaşmaya çalışacağım. Öncelikli olarak ikiyi eşitliğin öbür tarafına eksi olarak atalım. üç çarpı bir eksi mutlak değer içerisinde x eşittir on birden iki çıkarsa dokuz kalacaktır. Mutlak değerin başında çarpım durumunda bulunan üç öbür tarafa bölü olarak geçer. O zaman dokuz bölü üç o da üç olacaktır. Mutlak değer bir eksi x üçe eşit ise o zaman bir eksi x ya üçtür ya da bir eksi x eksi üçtür. İki tane farklı durumu çözeceğiz. Buradan eksi x eşitliğin diğer tarafına atalım. X olarak geçsin. üçü bu tarafa atalım. bir eksi üç yani eksi iki eşittir x. Birinci çözümümüz eksi iki. Yine aynı şekilde x öbür tarafa artı olarak atalım. Eksi üç bu tarafa artı olarak geçecek. O zaman bu da dört eşittir x olacaktır. O halde çözüm kümemiz eksi iki ve dörtten oluşacaktır. Bizden x değerlerinin toplamını istiyor. Tamam, bir de toplayalım. O halde dörtten iki çıktı. iki kalacaktır. Bizden istenen cevap. Hemen bu sorunun da yanıtını alalım. Üçüncü sorumuzda mutlak değer içerisinde eksi x artı beş e, artı iki eşit bir denkleminin çözüm kümesi isteniyor. Şimdi yine mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakacak olursak iki eşitliğin öbür tarafına eksi olarak geçer. Bakın burası eksi x artı beşin mutlak değeri eşittir. Eksi bir çıkar. Şimdi mutlak değerin e, tanımını biliyoruz. Mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıya hiçbir zaman eşit olamaz. En az sıfır olabilir veya pozitif bir sayı olabilir. Dikkat ederseniz buradaki mutlak değerin içerisindeki ifade x ne olursa olsun bunun mutlak değerini aldığımız zaman hiçbir zaman sonuç eksi bir olamaz. Buna göre bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Böyle bir x değerine hiçbir zaman ulaşamam.
Evet, aldıysak görüntüsünü diğer soruya geçeyim. Sayı doğrusu üzerinde üç x eksi altı ve on beş sayıları arasındaki uzaklık on iki birimdir. Buna göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Sayı doğrusunda üç x eksi altı ile on beş sayıları arasındaki uzaklığı ben mutlak değerli olarak üç x eksi altı eksi on beş eşittir. Uzaklık da on ikiye eşit olduğundan on iki şeklinde gösteririm. İki sayı arasındaki uzaklığı mutlak değerli olarak ifade ediyorduk ve karşılığında da uzaklık on iki birime eşitmiş. Buradan üç x eksi altı eksi on beş toplarsak eksi yirmi bir olacaktır. Eşittir on iki. Yine mutlak değerin içindeki ifade, bakın karşılığında on ikiye eşitse bu ya on ikiye eşittir mutlak değerin içi ya da on ikinin negatifine. üç x eksi yirmi bir eşittir eksi on ikiye. Bakın burada eksi on ikiye eşit olması size mutlak değerin sonucu eksi on ikiye eşit olması anlamına getirmiyor. Bu yanıltmasın sizi. Mutlak değerin içindeki ifade eksi on ikiye eşit. Dolayısıyla bunun mutlak değerini aldığımız zaman sonuç gene on iki çıkıyor. Hani burada az önceki soruda negatif çıkması hocam burada niye eksi on iki alıyoruz demeyin sakın. Sonuç her zaman pozitif çıkacak. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu. Dikkat ederseniz ben burada mutlak değerin içini eksi on ikiye eşitliyorum. Bakın içini eşitliyorum, mutlak değeri değil. İçi ya on ikidir ya da eksi on ikidir. Çünkü on ikinin mutlak değeri de on ikidir. Eksi on ikinin mutlak değeri de on ikidir. Dolayısıyla içindeki ifade neyse onları on iki ile eksi on iki eşitledim. Şimdi buradan eksi yirmi biri öbür tarafa atacağım. Burada da yine eksi yirmi biri diğer tarafa atacağım. Ayrı ayrı çözmeye çalışacağım. O zaman bakın ne olacak şimdi? üç x eşittir. Topladığım zaman on iki artı yirmi bir. Yani üç x eşittir. Buradan otuz üç çıkacak. O zaman x eşittir. otuz üçü üçe böldüğümde on bir bulacağım. Bu birinci çözümüm. Peki buradan da üç x eşittir. Burada eksi on iki var. yirmi bir öbür tarafa artı olarak geçecek. O zaman üç x eşittir. yirmi birden on iki çıkınca dokuz kalacak. X eşittir dokuz bölü üçten buradan da üç çıkacak. O halde benden istenen x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı soruluyordu. Demek ki birisi on bir, öbürü de üç. Bu ikisinin toplamı on dört bulunacak. Evet, alalım hemen sorumuzu.
Şimdi diğer bir örneğe geçiyorum. Yine mutlak değerli denklemlerle ilgili daha farklı tipte bir örneğimiz. Üç tane mutlak değerli ifade verilmiş. Bunların toplamı farkının sonucu e, yine bir denklem şeklinde verilmiş. Buradan bizden e, denklemin sonucu x değerlerinin çarpımını istiyor. Neymiş soru? E, mutlak değer içerisinde iki x eksi iki, eksi yine mutlak değer içerisinde bir eksi x artı yine mutlak değer içerisinde dört x eksi dört. Bu e, bunun sonucu ona eşitmiş. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin bizden çarpımını bulmamız isteniyor. Sorumuzu alalım öncelikli olarak. Aldıysak çözümden devam edeceğim. Şimdi <clears throat> buradaki ifademizde iki x eksi iki, iki ortak parantezine alıp da mutlak değerlerin ayrı ayrı çarpımı şeklinde yazılabilir. Daha sonrasında bir eksi x'i eksi bir parantezine, eksi parantezine alırsam eksi bir çarpı x eksi bir olarak yazabilirim. Dolayısıyla bir sonraki adımda yine eksi bir ve mutlak değer x eksi biri ayrı ayrı mutlak değerli çarpımlar şeklinde yazabilirim. Buradaki ifadede de her iki terimin ortak terimi dört. Onu da dört ortak parantezine alıp dördü mutlak değer içerisinde çarpı yine x eksi bir mutlak değer içerisinde yazabilirim. Şimdi dikkat ederseniz burada sayılarımız kaldı mutlak değerin içinde. ikinin mutlak değeri ikidir. Yanında mutlak değer x eksi bir. Eksi birin mutlak değeri birdir. Dolayısıyla etkisiz eleman olduğu için yazmama gerek yok. Ayrıca yanında mutlak değer x eksi bir yazıyorum. Tabii başında eksi var. dördün mutlak değeri yine dörttür. Çarpı yanında yine mutlak değer x eksi bir var. Şimdi dikkat ederseniz mutlak değerin içindeki ifadeler hep aynı. Aynı cinsten mutlak değerler kendi arasında toplanıp çıkarılabilir. Şimdi iki tane x eksi bir mutlak değer, eksi burada bir tane mutlak değer x eksi bir ve artı dört tane x eksi birin mutlak değeri var. Şimdi dört ile ikiyi toplarsam altı tane, bir taneyi çıkarırsam beş tane kalır. O zaman beş tane mutlak değer x eksi bir eşittir on. Peki beşi öbür tarafa bölü olarak atarsam on bölü beşten iki. Mutlak değer x eksi bir ikiye eşitse x eksi bir ikidir veya x eksi bir eksi ikidir. O zaman buradan x eşittir üç bulunur. Buradan da x eşittir eksi bir bulunur. Benden x değerlerinin çarpımı isteniyordu. O zaman üç ile eksi birin çarpımı eksi üç olacaktır. Hemen sorumuzun yanıtının da ekran görüntüsünü alıyoruz.
İkinci örneğimizde iç içe mutlak değerler var. Dıştaki mutlak değerin içerisinde yine mutlak değer x artı iki eksi altı verilmiş. Bu da eşittir üçe. Peki şimdi mutlak değerin içindeki, yani en dıştaki mutlak değerin içindeki ifade ya üç ya da eksi üçe eşittir. Bunu böyle yazabilirim. Dıştaki mutlak değeri kaldırıyorum. İçtekini yazıyorum şimdi. Bu ya üçe eşittir ya da yine mutlak değer içerisinde x artı iki eksi altı eşittir eksi üçtür. Şimdi ikisini ayrı ayrı çözmeye çalışacağım. Eksi altı öbür tarafa artı olarak geçer. altı üç daha dokuzdur. O zaman mutlak değer x artı iki dokuza eşittir. Burada da yine x artı ikinin mutlak değeri eşittir. Burada da eksi üç artı altı. altıdan üç çıkarsa üç kalacaktır. Şimdi her iki mutlak değerli ifade ayrı ayrı çözüme gider. Burada mutlak değerin içi ya dokuz ya da eksi dokuza eşit olmalıdır. X artı iki ya dokuzdur ya da x artı iki eşittir eksi dokuzdur. Bakın buradan iki tane çözüm çıkacak. Buradan da yine x artı iki ya üçtür ya da x artı iki eksi üçtür. O halde dört tane x bulacağız bakın çocuklar. Çözüm kümemizi e, oluşturalım. X eşittir. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. Bu birincisi. X eşittir. Eksi dokuz, eksi iki daha eksi on bir. Bu ikincisi. Buradan üçten iki çıktı, bir kaldı. Üçüncüsü. Ve x eşittir. Eksi üç, eksi iki daha eksi beş. Bu da dördüncüsü. O halde çözüm kümemiz neler olacaktır? Bakalım küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi on bir en küçük. Sonra eksi beş. Sonra bir. Sonra da yedi. Evet, çözüm kümesini böylece bulmuş olduk. Evet, aldıysak görüntümüzü. Çözümlü bir örnekti ama ben üzerinde yapmayı tercih ettim. Yine çözüm aynı şekilde burada var. Gördüğünüz gibi açıklayıcı olarak vermiş. İsterseniz bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Yine benim yaptığım gibi yapmış. Evet. Şimdi gelelim sorumuza. Mutlak değer x eksi üç artı yine mutlak değer içinde üç x eksi dokuz. Bunların toplamı on ikiye eşitmiş. Bu denklemi sağlayan x değerlerinin toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi yine mutlak değer x eksi üç var. Burada da üç ortak parantezini alarak bunu da mutlak değer x eksi üçe benzeteceğiz. Bir önceki örnekte yaptığımız gibi. X eksi üçün mutlak değeri artı. Bakın bunu üç parantezinde x eksi üç şeklinde yazabilirim. üç ortak parantezinde. Şimdi bunları ayrı ayrı mutlak değerlerin çarpımı şeklinde yazacağım. Önce şunu bir yazalım. Şimdi bu mutlak değer üç olur. Bu da mutlak değer x eksi üç olur. Eşittir on iki. Burada bir tane var. Burada şurası da bakın üç tane olacak. Şöyle bir daha yazayım. Mutlak değer üç, üçe eşit olduğu için bu da üç tane x eksi üç.
üç tane burada var. Bir tane burada var. O zaman dört tane oluyor ne? Mutlak değer x eksi üç. Mutlak değer x eksi üçü yalnız bırakırsam on ikiyi dörde böldüm. Burası üç oldu. O zaman mutlak değer x eksi üç üçe eşitmiş. Peki mutlak değerin içi ya üçtür ya da eksi üç olmalıdır. X eksi üç ya üçtür ya da x eksi üç eksi üçe eşit olmalıdır. İki tane çözüme ulaşacağım. Buradan x eşittir. Eksi üç öbür tarafa artı olarak geçerse üç ile üçün toplamı altı, birinci çözüm. Yine buradan eksi üç öbür tarafa artı olarak geçerse üçten üç çıkarsa sıfır kalacak. Bu da ikinci çözümdür. O halde çözüm kümemiz sıfır ile altı. Ama benden istenen x değerlerinin toplamı, yani altı ile sıfırın toplamını istiyor. O zaman cevabım altı olarak çıkacak. Alalım yine ekran görüntümüzü. Gelelim ikinci örneğimize, ikinci sorumuza. üç çarpı mutlak x eksi mutlak değer dört x eksi mutlak değer eksi iki x eşittir eksi altı denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada birbirlerinden çıkartma işlemi olduğu için sonuç negatif çıkabilir. Hani direkt mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıya eşit değildir demiştik ama burada dikkat ederseniz toplam yok. Arada çıkartma işlemleri var. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarırsanız sonuçta negatif çıkabilir. O yüzden sizi yanıltmasın. Ha hocam bunun çözüm kümesi boş kümedir demeyin sakın. Şimdi yine şu dört ve eksi iki sayılarını çarpım durumunda düzenleyip mutlak değerden dışarı çıkaracağım. Bakın bu üç çarpı mutlak değer x eksi bu mutlak değer dört çarpı mutlak değer x diye yazabilirim. Bu eksi ikinin mutlak değeri çarpı mutlak değer x eşittir eksi altı. Şöyle yazabiliyoruz. Bakın şimdi üç mutlak değer x eksi bu dört mutlak değer x çarpım durumunda bu eksi şu artı iki olacaktır ama şu eksi buradan gelen eksi ama bu artı iki olacağı için iki mutlak değer x diye yazıyorum. Eşittir eksi altı. Şimdi bakalım buradan. Ee, eksi dört, eksi iki hepsi aynı mutlak değerli ifadelerin katsayıları. O zaman burası eksi altı oluyor. üç de burada var. O zaman eksi üç tane mutlak değer x kalıyor burada. Eşittir eksi altı. E şimdi her iki tarafı ne yapacağım? Eksi üçe böleceğim. Yani eksi üç diğer tarafa bölü olarak gidecek. Eksi altı bölü eksi üç. Ha, burada sadeleşmeler var tabii. altıyı üçe böldüm. iki eksiler eksiyi götürdü. Artı. O zaman cevap mutlak değer x ikiye eşitmiş. Tabii burada bitmedi. X'i bulmaya çalışacağım. Mutlak değer x eşittir iki ise o zaman x eşittir iki de olabilir ya da x eşittir eksi iki de olabilir. Bizden x değerlerinin çarpımını istiyor. O zaman bulduk. iki ile eksi ikinin çarpımını soruyormuş bizden. iki ile eksi ikinin çarpımı da eksi dört olarak çıkacaktır.
Evet, alalım şimdi sorumuzun yanıtını. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Mutlak değer içerisinde gene içte bir mutlak değer var. Daha bakın şimdi mutlak değer içinde mutlak değer x eksi iki eşitmiş üç. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. O halde bu mutlak değerin en dıştaki mutlak değerin içindeki ifade ya üçtür ya da eksi üçtür. Şöyle yazabilirim. Bu ya üçe eşittir ya da mutlak değer içerisinde x eksi iki eşittir eksi üç yazabilirim. Öyle değil mi? Şunu içteki ifade üçe ya da eksi üçe eşit. Şimdi buradan mutlak değer x eşittir. Eksi iki öbür tarafa artı olarak geçerse üç, iki daha beştir. Buradan da bir çözüme gidebilirim. Nasıl yazabilirim? Buradan x eşittir beş olabilir ya da x eşittir eksi beş olabilir. Bakın iki tane çözüm çıktı buradan. X'in alabileceği değerler. Peki buraya bakalım. Buradan nasıl bir sonuç çıkacak? Buradan mutlak değer x eşittir. Bu eksi üç artı iki olacak ki eksi üç ile ikinin toplamı eksi birdir. Şimdi mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif bir sayıya eşit olamıyordu. Dolayısıyla buradan çözüm kümemiz boş küme. Yani buradan x bulamıyoruz. Ama buradan bulamıyoruz. Fakat buradan bulduk. O zaman buradan bulduğumuz sonuç bizim çözüm kümemizi verecek. Yani eksi beş ile beş bizim çözüm kümemiz. Ama bu taraftan e, denklemin çözümünün bu sağdaki kanadından herhangi bir x değerine ulaşamadık. Dolayısıyla burası boş küme. Yani burada bir daha boş küme göstermiyorum. Burada sadece x bulamadık. Ama burada bulduğumuz x'ler benim çözüm kümemi oluşturacak. Evet, alalım çözümümüzü. Şimdi gelelim bu dersimizin son örneğine. Yine dışta bir mutlak değerimiz var. Bir de içte mutlak değerli bir ifade var. Mutlak değer içerisinde yine içte mutlak değer iki x eksi dört artı beş eşittir yedi. Bu denklemin bizden çözümü isteniyor. Yine aynı şeyi yapacağız çocuklar. Şimdi buradaki ifade bir yedi bir de eksi yedi eşit olacak. Yani içteki şu iki x eksi dördün mutlak değeri artı beş eşittir. Bu yedi de olabilir ya da iki x eksi dördün mutlak değeri artı beş eşittir. Eksi yedi de olabilir. Yine beşi öbür tarafa atarsam yediden beş çıkarsa iki kalacaktır. O zaman iki x eksi dördün mutlak değeri ikidir. Ya da buradan da iki x eksi dördün mutlak değeri eşittir. Eksi yedi eksi beş. Aa, burası eksi on iki oldu. Buradan çözüm olmaz. Yine negatif bir sayı çıktı bakın çocuklar. Mutlak değerli bir ifadenin e, karşılığı hiçbir zaman negatif sayı çıkmayacağından dolayı mutlak değer iki x eksi dört eksi on iki olamaz zaten. O yüzden böyle bir x değeri yoktur. O zaman buradan çözüm beklemeyeceğiz. Burayı kapattık. Şimdi gelelim buraya. iki x eksi dördün mutlak değeri iki ise o zaman içerideki ifade iki x eksi dört ya ikidir ya da iki x eksi dört eksi ikidir. İki tane durum söz konusu.
Buradan eksi dört eşitliğin diğer tarafına artı olarak giderse iki dört daha altıdır. Her iki tarafı ikiye bölersem altının yarısı da üç çıkar. O halde buradan ilk çözümümüz x'imiz üçmüş. Gelelim ikinci denklemi çözmeye. iki x eşittir. Buradan da dört öbür tarafa artı olarak giderse dört eksi iki yani iki x eşittir ikidir. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir bir çıkar. E buradan da çözüme ulaştık. O halde benden istenen çözüm kümesi bir ve üç olacaktır. bir ve üç. Evet, çözümümüzü alalım. Ekran görüntüsünü de alalım. Şimdi bu dersimizde mutlak değerli denklemlere bir başlangıç yaptık. Daha basit düzeyde mutlak değerli denklemler çözdük ama bundan sonraki dersimizde yine mutlak değerli denklemlere daha devam edeceğiz. Bunlarla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz.